Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Superfresh'in mini baget ekmeğini deneyeceğiz, hazırlayacağız. Bakalım nasıl olacaklar arkadaşlar. Bu dondurulmuş ekmek oluyor. yedi yirmi dört fırından çıkmış gibi evinizde ekmek pişirebileceksiniz arkadaşlar. sekiz dakikada sıcak sıcak sunuma hazır diyor. Fırında sekiz dakika iki yüz derecede diyor. Çözülmesini beklemeden pişirip yiyin diyor. İçerisinde sekiz adet var ve de üç yüz gramlık bir ürün arkadaşlar. Şöyle hemen arkasını da çeviriyorum. Ve içeriğini de hızlıca okumak istiyorum. İçindekiler buğday unu, su, maya, tuz, bitkisel yağ, antioksidan, eser miktarda sert kabuklu meyveler, susam, soya, süt ve süt ürünleri içerebilir diyor. Saklama koşulları eksi on sekiz derecede saklayınız. Çözülen ürünü tekrar dondurmayınız diyor. Tavsiye edilen tüketim tarihi ve partino ambalaj üzerindedir diyor. Pişirme önerisi: fırınınızı önceden iki yüz derecede ısıtınız. Superfresh mini baget ekmeklerinin çözülmesini beklemeden ısıtılmış fırın tepsisine diziniz. Mini baget ekmeklerinizi fırının orta rafında sekiz dakika pişiriniz. Pişirme ekmeklerin üzeri kızardığında tamamlanmış olur. Afiyet olsun. Domuz yağı ve katkıları içermez diyor arkadaşlar. Net olarak üç yüz gramlık sekiz adet baget ekmekleri var arkadaşlar. Beklemeden hemen ben paketi açacağım. Gerçekten sıcak sıcak tazecik ekmekler, güzel ekmekler olacak mı? Merak ediyorum ben de sizler gibi. Şöyle içerisini gösteriyorum. Hatta arkadaşlar hemen bir tane alacağım. Şöyle minicik avuç içi kadar ekmekler arkadaşlar. Kahvaltılarda, sunumlarınızda, ekmek ihtiyacınızda veya mini sandviçlerde gerçekten işe yarayacak bir ekmek. Bu arada arkadaşlar ben fırınımı iki yüz santigrat dereceye ayarladım. Şu anda fırınım ısınıyor. Çünkü sıcak fırında pişireceğiz mini baget ekmeklerini. Hemen tepsiye bir adet yağlı kağıt koyuyoruz ve de ekmeklerimizi tepsiye diziyoruz. Fazlasıyla pratik bir ürün aslında. Buzluğunuzda, dondurucunuzda sürekli bulundurursanız ihtiyaç halinde hemen çıkartıp sekiz dakikada pişirip sunuma hazırlayabilirsiniz. Bu açıdan da fazlasıyla pratik ürün.
Sonuçtan memnun kalırsam ben de dondurucumu bu ekmekle doldurmayı düşünüyorum gerçekten. Şöyle arkadaşlar, yağlı kağıt koymuş olduğum tepsiye aldım ve önceden ısıtmış olduğum fırında kontrollü olarak iki yüz santigrat derecede ortalama sekiz dakika kadar pişireceğim. Üzerinde de o şekilde yazıyor. Yine de ben kontrollü pişireceğim. İlk defa pişireceğim için arkadaşlar bu fırından fırına değişebilir süresi. Bu sebeple lütfen dikkatli şekilde pişiriniz. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar, Superfresh mini baget ekmekleri fırından çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten de tam da üzerinde yazdığı gibi sekiz dakikada arkadaşlar pişirdim. iki yüz derecelik fırında orta rafında ve bu şekilde harika minik ekmekler oldu. Hatta ben şöyle minik bir sandviç yaptım sizlere de göstermek adına. Bu şekilde minik atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Ben bu mini baget ekmeklerini gerçekten çok sevdim. Sizlere de tavsiye ederim. Her zaman kurtarıcı olduklarını söylemeden geçmek istemiyorum. Arkadaşlar, bir de sizlere ekmeğin içini de göstermek istiyorum. Şu şekilde içerisine ben sandviç hazırlamıştım. Az önce sizlere söylemiştim. Ekmeğin içi bildiğimiz normal beyaz ekmek arkadaşlar. Gerçekten de tam ekmek kıvamında, öyle bir poğaça kıvamı ya da mayalı bir kıvamı yok. Tamamen ekmek kıvamında. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.